Allah cennetinle cemaliyle lika-i şerefine cümlemizi mesut eyle. Şeriat-ı garrada tarikat halinde kusurlarımızı affeyle, muamelede kusur. Ehli hukuku bizlerden razı eyle. İslam alemini Kur'an'da ehli sünnette cem eyle ya Rabbi. Tefrikadan halas eyle. İmanımızı, namusumuzu, çarşafımızı, sarığımızı, cübbemizi, şalvarımızı, mukaddesatımızı, medreselerimizi, hocalarımızı, talebelerimizi, amellerimizi, niyetlerimizi fazl-ı kereminle kabul eyle. Ya Rabbi alem muhafaza eyle ya Rabbi. Mescid-i Aksa'mızda ya Rabbi halas eyle. Zalimlerin, fasıkların bütün iyilerini başlarına geçir ya Rabbi alem. Ya Rabbi alem medreselerimizi ilahi yevmül kıyamet payidar eyle. Okuyanlara, okutanlara, yardım edenlere, hizmet edenlere yardım eyle. Kesin zekâ-ı münafî alâ kâmil ihlâs-ı kesîr. Okuyup okutmaktan ziyade heves, kuvvet, kudret, marifet, ullatap, terakki ihsan eyle. Ya Rabbi bir mürid bu yolda ne kazanacaksa kazanmak nasip eyle. Kaybetmekten, kaymaktan, caymaktan muhafaza eyle. Evlad ahfadımızı hayırlı eyle. Ya Rabbi darda olan kullarına var halas eyle. Hasta kullarına şifa ver Ya Rabbi. Çok dua isteyen kullarıma bütün hayırlı isteklerini ihsan eyle. Ya Rabbi evladı olmayan kardeşlerimize de hayırlı evlatlar ihsan eyle. Allahümme nasırık imanan neyse ve nekufun. Allahümme nasırık imanan neyse. Nasırık imanan neyse ve nekufun. Nasırık tamamen nime ve devamına ve hatime ve elhamdülillahi rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم.
Tekabbelallahu ve barakallahu inşallah. Şimdi İmam Rabbani İmam Asım İsmail Garibullah. Hani babamız sevgili Efendi Hazretleri kuludur. Mümin müminatın ervana el Fatiha mâlekün azam. Sıratı müstakim. Aleyhi ve Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekâdü'llezîne keferû leyuzlikûneke bi lemmâ semi'û zikre ve yekulûne innehu mecnûn ve mâ huve. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike in kuntunne turidnel hayated dünya ve zineteha fetealeyne ümetti'kunne ve üserrihkunne serahan cemile. Ey Nebi-i Zişan! Eşlerine söyle ki eğer siz o en alçak dünya hayatını ve onun fani süsünü arzulamakta olduysanız gelin sizi boşanma bedeli ödeyerek dünya metaından faydalandırayım ve sizi zarar, ziyana sokmadan pek güzel bir salıvermekle salıvereyim.
İniş sebebi yazıyor değil mi? Tamam. Acayip ayetler, evet.
Bu ayeti celile indiği sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen hemen Arap Yarımadası'nın tamamına hakim durumdaydı. Bu durumu gören eşleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nafakalarına artış ve bazı süs eşyaları talebinde bulundular.
Yani ya Resulallah şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Süs eşyaları talepte bulundular annelerimiz. Şimdi imkanlar çok. Dünyaya hakim oldu İslamiyet. Ondan sonra ısrarlı oldular biraz. İşte hikmeti ilahi, evet.
Bu talep karşısında sıkıntıya düşen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ay onlara yaklaşmama kararı aldı.
Biraz ısrarlı oldular. Ondan sonra
Ve ashab arasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarını boşadığı haberi yayıldı. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girip durumu öğrendi ve kapıda bekleyen kalabalığa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarını boşamadı diyerek yüksek sesle bağırdı. O zaman Allahu Teala tahyir, serbest bırakma ayeti diye bilinen bu ayeti kerimeyi indirdi. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nikahı altında 5'i Kureyş'ten olmak üzere 9 hanım bulunmaktaydı. Bu teklife en sevdiği hanım
Allahu Teala peygamberlerine Şey yapmışlar yani. 9 olur, daha fazla olur. Davud Aleyhisselam'ın kaç tane evesine dokundu? Evet. Devam et.
Bu teklife en sevdiği hanımı olan Ayşe radıyallahu anhadan başlayarak hepsine teker teker bu ayeti okudu. Hepsi de Allah'ı ve Resulünü ve ahiret yurdunu seçince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yüzünde sevinç eseri belirdi.
Elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz bu ayet-i celile-i cemile'nin izah-ı şerifinde buyuruyorlar ki evvela Ayşe validemizi çağırdı. Radıyallahu anh'a. Ya Ayşe, sana bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra babana danışmadan ondan sonra cevap verme bana. Cevap vermeyesin. Bu ayeti şey yaptı. Yani isterseniz salayım sizi. Ondan sonra ya Resulallah bu kime sorma ne gerek var? Biz senden ayrılmaz, çok güzel kelamlar söyledi. Ondan sonra bütün annelerimiz aynı şekilde cevap verdi. Efendi Hazretlerimiz sonunda buyuruyor ki hepsi paçayı kurtardılar. Hepsi paçayı kurtardılar. Efendi Hazretlerimizin çok tatlı izahları var. Neden? Allah Allah. Evet. Ay Efendi Hazretlerimiz Kudüs bir kelam buyurmuşlar. Kelam-ı şerifleri var. Bak okuyun onu. Efendi Hazretlerimiz hikmetli sözler. İmkan olsa da buraya koyun onu. Hep okuyun. Ama büyük kitap çantamızda olsun evimiz. Ama hep okunması lazım. Bir yerde Efendi Hazretleri buyuruyor ki Kudüs Sırrı, yanan odun lisanı haliyle bize diyor ki bak ben kendimi seni ısıtmak için yakıyorum, feda ediyorum. Kimin aklına gelir bu ya? Sen de bu yolda biraz zahmet çek. Vallahi yeter billahi. Sana kendini yak demiyorlar. Sana kendini yak demiyorlar. Bu tarafa bak diyorlar. Kendini yak demiyorlar, bu tarafa bak diyorlar. Bakınma sağa sola. Ya buraya bakacaksın. Bu yola bakacaksın. Ya Rabbi tut elimizden.
Amin.
Televizyona bakmayacaksın. İnternete bakmayacaksın. Bu yola bakacaksın. Hocam tutulduk bir kere, ne yapalım? Öldüğün zaman hepsini bırakacaksın. Şimdiden bırakalım. Hocam çok zor, çok kolay. Sana deseler ki bunları bıraktım, bıraktım, bırakmasan iki gözün kör olacak. O anda daha bırakır mı, bırakmaz mı?
Bırakın.
O zaman Mevla anlaşılıyor ki nefsimiz bizim Gözünü sevdiği kadar Rabbisini sevmiyor. Gözü de Mevla verdi. Ya Rabbi ayıplarımızı anlamak nasip eyle.
Amin.
Sana tam yönelenlerden eyle.
Amin.
Bir kardeşimiz evlenecek. Herkese tembih ediyorum arkadaşlara. Evleneceğiniz zaman, ondan sonra evleneceğiniz kıza deyin ki ben bu interneti, bu büyük telefonu kullanmana müsaade etmem. Haberin olsun. Öyle demiş. Kız da demiş, aa o benim hayatım demiş. Kelimeye bakar mısın? Senin hayatın İslam, senin hayatın şeriat. Senin hayatın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı olacak. Senin hayatın Efendi Hazretlerimizin hayatı olacak Kudüs'ü. Onların hayatında böyle bir şey var mı? Senin hayatında ne var? Hayatın diyor bile ya. Birisi de gelmiş gene diyor, hoca talebeden birisi bir yerde vazife yapıyor. Hocam dua diyor, Rabbim bir kapı açsın diyor. Birkaç yere diyor gittik diyor, olmadı diyor. Ne oldu, beğenmediler mi dedim. Yok hocam dedi, telefonu şart koşuyorum diyor. Siz öyle dediniz ya diyor. Ondan sonra ondan dolayı cayıyorlar diyor. Yani demek istiyorsun ki acı yumuşasak nasıl olur acaba? Dedim sabret. Sabreden derviş muradına ermiş. Öyle yapıyor. Peki hocam, peki. Eyvah eyvah eyvah. Ne günlere geldik. Birisi de demiş ki onu söyleyince ben de onu sana söyleyecektim. Yani bunu kullanmayalım diyecektim demiş. Kızımız. Tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Allah'ım çok hayırlı geçim versin bütün kardeşlerime.
Amin.
Bu zamanda evlilik kolay bir şey değil yani. Çetin bir şey. Hakikaten. Allah'ım bütün hocalarımıza, talebelerimize, kızlarımıza, yavrularımıza çok hayırlı yuvalar kurmak nasip etsin. Evlilik deyince nereden nereye geldik bir şey anlatacağım size. Misafir kardeşlerimiz var. Onlar da bir şey anlatacağım. Şimdi bir kere sohbette İnegöl'den bir kızımız kadınlar sohbetinden sonra ben hocamla görüşmek istiyorum demiş. Dediler böyle böyle. Peki tamam. Bizim çocuklar yanında duruyorlar işte yakınlarım, mahremlerim. Kızımız geldi, hocam ne olur dua et, bir senelik evliyim. İşte alışveriş merkezinde çalışıyorum, kocam da orada çalışıyor ama çok kavga ediyoruz bu hocam. Hocam diyor, bir o bana diyor, ben ona, bir başlıyoruz kavgaya, o bana, ben ona, ben ona, o bana, yoruluyoruz kavgadan öyle bırakıyoruz. Şaşırdım kaldım, nasıl kelime bu ya? Yoruluyoruz diyor ya. Ben de öyle deyince biraz da saf kız yani, yoruluyoruz diyor. E dedim kızım neden yorulana kadar kavga edin? Nasıl oluyor bu yorulana kadar kavga? Bunu dedim ben anlayamadım tam, söyler misin? Ya hocam diyor. Ondan sonra Şimdi o bana bir şey söylüyor, ben ona bir şey söylüyorum. O bana, ben ona, ben ona, o bana derken bana bak vuruyor diyor. Ben de ona vuruyorum, o bana, ben ona diyor. Böyle bir şey hayatımda duymadım. Kızım dedim sen tekvandaya gittin mi dedim. Gittim hocam, 3 tane kuşak aldım diyor. Onun için gençlere şimdi diyorum ki soracaksın işte abdestinde misin, namazın, bir de şey daha sor, tekvandaya gittin mi diye. Yoksa sen ona, o sana. Ya Rabbi kolaylık ver.
Ve in kuntunne turidnallâhe ve rasûlehu ve'd-dâral âhirete fe innallâhe e'adde
Ben size bir şey söyleyeyim. Yani olur veya olmaz ama yani çarşaflı biraz okumuş böyle bir kız alacaksın. Ona da layık olacaksın ama. Sen de biraz okumuş olacaksın. Okudum hocam, okudun ama okumamışlar gibi hareket etmeyeceksin. Bu yolda beraber hizmet edeceksiniz. Çok rahat edersin. Çok rahat edersin Allah'ın izniyle. Bursa'da medresede birisi geldi. Ondan sonra selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hocam ben okumak istiyorum. Allah okumak istiyorum diyor, duruyor. Dururken de okumak istemiyorum diyor. Öyle bir hal var çocukta. Dedim bana var bunda bir hal ama. Nasıl dedim sen ne iş yaparsın? Şu işi yaparım. Nasıl okuyacaksın dedim sen burada ya. Sorma hocam biraz okuyacağız diyor. Al kelimelere bak. Neden geldin okumaya dedim. Var bir şey dedim. Hocam dedi birisine talip çıktık dedi. Çarşaf annem babam çok istiyor kızı dedi. Biz de istiyoruz dedi. 6 ay Ahmet hocamın yanında okursa olur demiş. Onun için ben <laughs> olur dedim. Olur Allah'ın izniyle. Tamam. Ondan sonra 15 gün durdu, çekti gitti. Artık ne yaptılar bilmiyorum.
innallâhe e'adde lil muhsin
Onun için sen de bir kızla evleneceksin. Eğer okumuyorsan medresede şart koş. Bir 6 ay oku hanım de. Ben işteken gidiyor ben yani çaresine bak. Şu tezgahtan bir geçsin. Bu tezgahtan geçmezse seni tezgaha koyar haberin olsun. Devam et.
fe innallâhe e'adde lil muhsinâti minkunne ecren azîme. Ama eğer siz Allah'ı, onun Resulünü ve o sonraki yurdun sonsuz nimetlerini elde etmeyi arzulamaktaysanız şüphesiz ki Allah güzel amel işleyen sizlere bu ihsanınıza karşılık pek büyük, çok fazla bir ecir ve mükafat hazırlamıştır. Ya nisâ'en nebiyyi men ye'ti minkunne bifâhişetin mübeyyinetin yuzâ'af lehel azâbu zayfeyn ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ.
Ey peygamber hanımları! İçinizden her kim peygambere isyan ve onu üzecek talepte bulunmak gibi pek açık bir ve çok kötü bir iş yaparsa başkalarına yapılana göre dünyada ve ahirette kendisine azap iki kat katlanacaktır.
Radıyallahu anh.
İşte sana bu şekilde kat kat azap yapmak Allah'a göre pek kolay bir şey olmuştur. Mektubat-ı Şerif sayfa 347. Ve la tusta'melu zurufehul khâsetu bihi ve mürşidinin, şeyhinin kendisine has olan kaplarını kullanmaz. Ve la yeşrubu mâen ve su içmez. Ve la ye'kulu ta'amen ve yemek yemez. Ve la yukellimu ehaden bir kimseyle konuşmaz. Fi huzurihi şeyhinin huzurunda.
Şeyhin huzurundayken bir şey yemek, içmek doğru değil yani. Susadım, susadıysan birazdan içersin be ya. Tabii. Dinleyeceksin, şeyhinin istifadeye bakacaksın. Orada şimdi onun zamanı mı? Ve kaç defa Efendimiz huzurundayken ne konuşuyorlar, konuşuluyor neler. Kısa bir şey anlatayım size. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyurdular İnegöl'e. İnegöl'e teşrif buyurdular. Elhamdülillah bir gece Efendilerimizden müşerref olduk. Evimizde kaldı Allah'ıma çok şükür. Ondan sonra şimdi Efendi Hazretlerimiz yukarıda, kardeşlerimiz hizmet ediyorlar. Biz de bir kat aşağıda bir yerde meşgul oluyoruz orada. Muhammed Hoca gel, dedi ki Efendi Hazretleri seni çağırıyor dedi. Yani öyle anladım ki Efendi Hazretlerimiz ev sahibini çağırın buyurmuş. Yani dursun biraz yanımda da istifade etsin herhalde. Öyle yani ikram. Anlaşıldı mı? Ondan sonra içeri bir şey mi söyleyecek ben dedim acaba. İçeriye girdik, Efendimiz böyle duruyor. Girer girmez oturdum ben şimdi. Bir şey mi diyecek acaba? Ben bilmiyorum niye çağırdığını. Efendilerimiz öyle meşgul oluyor. Yani anlaşıldı ki yani gelsin biraz dursun burada. Şimdi öyle duruyor. Dedi hani Rağbet Özel'e biraz istifade edelim hani öyle bir biz de durmaya çalışıyoruz sözde. İşte yalvarıyoruz malvarıyoruz. 10 dakika falan durmamışızdır. Hemen oturdum ya. İşte nasıl oturduysam bilmiyorum. Dizim ağrıdı biraz. Biraz ağırdıysa ne var? Koptu mu yani? Dinle şimdi. Yemin ediyorum çok az kıpırdadım. Şöyle bir düzelttim kendimi. Bu kim dedi? Böyle yaptı Efendi Hazretleri. Bu kim dedi? Buyurdu. Muhammed Hoca ev sahibi Efendi Hazretleri dedi. Tamam işte bir şey söyle öyle. Tamam. Bitti. Azıcık kıpırdadım bitti. Ya yemek yersen ne olur?
Mürşidin orada meşgul oluyor, sen çay kahve içiyorsun. Olur mu? Olmaz. O zaten olmaz da. Anla meseleyi. Tarikat dersine oturduğumuz zaman nasıl edepli olmamız lazım? Ne? Ya Rabbi bu büyüklerinden nasıl istifade edeceksek bizi öyle eyle ya Rabbi.
Amin.
Gitti. Hayatı boyunca bir anda o. Sen orada ne ayağından uğraşıyorsun? Nasip. O kadarmış. Evet.
Bel bilakis la yekûnü olmaz müteveccihen yönelici ila ehadin hiçbir kimseye. Bilakis mürşidinin huzurunda hiç kimseye yönelici olmaz. Ve la yemuddu riclehu ve ayağını uzatmaz. İnde gaybeti şeyhihi şeyhinin gıyabında ne tarafa ila cenabi huve fihi mürşidinin bulunduğu tarafa ayağını uzatmaz. Ve la yermi büzakahu ve tükürüğünü atmaz ila zalikel canibi mürşidinin bulunduğu tarafa. Mürşidinin bulunduğu tarafa da tükürüğünü atmaz.
Tamam, buradan bir ders daha yaparız. İşte derse bak bak. Ve küllü şeyin yesturu an şeyhi ya'tikiduhu sevaben ve in lem yara sevaben fiz zahiri. Şeyhinden ne zuhur ediyorsa onu güzel göreceksin. Zahirde her ne kadar güzel görmüyorsan da doğru görmüyorsan da doğrudur bileceksin. Hocam pek doğruya benzemiyor. Bir gözlük var. Yeşil. Bu kitaba baktığın zaman o gözlük yeşil gösterir mi göstermez mi? Kitap yeşil değil ama. Senin gözünden ne gözlükler var hemşerim. Aa, öyle görüyorsun. Gözünü çıkar, gözlüklerini çıkar. Gözünü çıkarsan daha iyi olur. Hiçbir şey görmesin o zaman. Allah selamet versin.
Risale-i Halidiye sayfa 77 alttan ikinci satır. Ve sıdkı muhabbetin alameti mürşidi ve Mevla Teala Hazretlerini kasteden kimsenin muhabbetinin doğruluğunun alameti
Allah Allah. Hakikaten senin şeyhine muhabbetin varsa, samimi muhabbetin varsa bunun alameti,
Habibi tarafına, sevdiği tarafına vusul için, ulaşmak için zahip olduğu tarikte gitmiş
Habib bir dakika, alameti
Habibi tarafına, sevdiği mürşidi tarafına vusule ulaşmak için zahip olduğu tarikte gitmiş olduğu yolda müteezzi olmamaktır.
Allah Allah. Asla bu yolda müteezzi yani eziyetten şikayetli olmayacaksın. Şikayet yok. İşte şunu çekiyorum, bunu çekiyorum, şöyle oluyor, böyle olacak veya Allah Allah. Fabrikada çalışan adamın git eziyetlerini bir öğren ondan sen. Neler geliyor başına adamın. Bu yolda da kullanacak bir şey olacak icabında. Rabbim becerttirsin.
Amin.
Asla mütenezzi olmuyor. Evet. Burası daha güzel, şöyle anlaşılır arkadaşlar. 50 tane işçi var fabrikada, her işçinin aylığı 20 milyon. Peki 20 milyon yoktur ama şimdi 20 milyon diyorum. 20 milyon aylık alıyor bütün işçiler. İşçinin bir tanesine patron diyor ki sana 20 milyar. Böyle bir şey olamaz ama sana dedi 20 milyar. O 20 milyar alan adam fabrikadan hiç sıkıntısından, zorluktan şikayet eder mi? Hep güler ya. Niye gülüyorsun ya? Ne oldu? Ben seni çok sıkıntılı görüyorum. Çok ağır işler yapıyorsun sen ama çok hoşuna gidiyor. Herkes 20 milyon alıyor. Ben 20 milyar alıyorum. Hiç zahmet olur mu? Yapma ya. Keşke bana da verseler. Senin aylığın kaç para burada biliyor musun? Hocam benim cebimde 110 lira var. Sen kafayı yemişsin. Senin aylığın kaç para biliyor musun? Rekatani bi'im. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecrü miyeti şehit. Benim ümmetimin bozulduğu bir zamanda bir sünneti işine 100 şehit. Sarığın 100 şehit. Sarığı şerif, sakalı şerifin 100 şehit. Şalvar cübben 100 şehit sevabı. Okuman okutman. Ey zenginliğe bak ya. Ya Rabbi zengin olduğumuzu anlamak nasip eyle. Amin. Bana bak. Bir çocuğun üzerine padişah trilyonları yapmış, bir üzerine tapuları vermiş. Çocuk anlar mı ondan? He? Sevinir mi? Oğlum sana bak bunları verdim falan. Ama o çocuğa güzel bir araba ver, küçük araba, biraz da kum ver oynasın. Gırr, gurr. O daha çok hoşuna gider değil mi? Neden böyle yapıyor bu çocuk? Çocuk olduğu için. Biz de çocukuz da. Rabbim akıl balik eylesin. Amin. Ama şimdi bunlar da diyorlar ki ne bir çocuğu bu hocam diyor, ben kaç yaşındayım, torunum bile var. Evet.
Sayfa 653. Alimlerin ziyaretine geldiği kadın. <clears throat> Rabiatül Basriye Kuddise Sirruhu yaşlı bir cariyeydi.
Bir daha oku.
Rabiatül Basriye Kuddise Sirruhu yaşlı bir cariye idi. Sahibi tarafından satılmak için Basra'nın sokaklarında dolaştırılır.
Allah Allah. Cariye yani köleydi yani. Evet.
Fakat yaşlı olduğundan dolayı kimse kendisine rağbet etmezdi. Tüccarlardan bir tanesi kendisine acıdı. 100 dirheme yakın bir fiyata sahibinden alarak azat etti.
Ah ne kadar güzel yapmış. Almış, azat etmiş, serbestsin oldu, hür.
Allah ondan razı olsun. O, evet.
O kadıncağız da azat edildikten sonra manevi yolu tercih etti. İbadete yöneldi. Kendisini tamamen ibadete adadı. Gece gündüz ibadet etmeye başladı. Aradan sadece bir sene gibi kısa bir zaman geçtikten sonra elde ettiği manevi mertebenin yüksekliğinden dolayı Basra'nın alimleri ve kurraları kendisini ziyarete gelmeye başladı.
Allah Allah. Ve onu o azat eden o adam, o mübarek, bu kadın ne kazandı hepsini kazandı. Ne uyanıkmış maşallah, maşallah. El Fatiha.